Herkese merhaba.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bugün sizlerle birlikte zehirli üzüm var.
Tamam.
Zehirli üzüm oynuyoruz, bu kadar.
Miyav miyav.
Bırak.
Hop nyam nyam nyam.
Bize patladı.
Nyam nyam. Aç aç aç.
Evet, nimet'i ziyan ediyorsun. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayacağız.
Yiyorum.
Nisa, bunu iki kere yaptık arkadaşlar. Bir kere Nisa geldi, hile yaptı. İkincisinde ben hepsini yaladım.
Galiba hiç kimse.
Şaka.
Sen bunu sen takıyorsun.
Şaka yaptım.
Bunu tak ilk sen tak.
Şaka yaptım ama şakacıktan yaladım.
İlk sen tak.
Ya.
Bak ben bunu kapatırım sıkıntı.
Olamaz, saklanmadım. Hayır.
Efe niye sürekli benim saklandığım yere geliyorsun?
Oo, burada varmış.
Şöyle biraz gözlü. Nisa bak şu. Bak şunu.
Tek.
Yarım saat bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok gıcık çünkü. Susma. Arkadaşlar bu arada Nisa açmacaları izliyor. İzliyordu. Şu an ben onu zorla şey yaptırdım. Evimizde şeker yoktu o yüzden. Hadi hadi ya.
Çok gülesim geliyor. Yere
Aa, izin değişti.
Aa, kimin kılıçları?
Tamam tamam, ben seçtim zaten.
Ama
Ben alayım.
ama.
Tamam sen seç, ben bakmıyorum zaten.
Of büyük anneanne ya, bizi bırak artık.
Hadi hadi hadi, video bitti. Bu part 2'ye kalmış.
Kapa gözünü.
7 saniye kaldı.
Tamam ben kapatıyorum.
Geliyor buraya geliyor buraya geliyor buraya geliyor.
Hadi.
Ece bizim yanımıza geliyor.
Seçtin mi?
Ece.
Olamaz.
Nisa hadi çabuk ol.
Sizi görüyorum. 2 günde yine aynı.
Nisa yiyorsun.
2 günde 29.
Tamam hadi.
Ölüyorduk az daha kapatın.
Tamam. Yesem gelmiyor.
Son saniye kala aşağı iniyor ya, çıldırıyorum ya.
Yemeyeceğim ben. Tamam. Çürük olanları yemek istemiyorum. Hayır. Değil bende mi?
Ya hepsini siz yediniz. Acıkmışım ben ya.
Hı hı. Bu çürük mü?
Hayır.
Aha, saatin üstünde var.
Aleyna ağlama.
Hop. Hop.
Tamam. 35 oldu.
Güzel mi?
Ama çekirdekli
36.
Aç Bilge aç.
almış annem.
Aleyna ağlama.
Ama dışarıda buldum bir tane.
Hadi.
Ta sokakta.
Nyam nyam nyam.
Bir tane daha buldum.
Ve hepsini yaladım.
Aleyna
Nyam nyam nyam.
Ben de.
ağlama.
<laughs> Sen benim yaladıklarımı yaladın. <laughs>
41.
Hı?
Sizce 42 oldu.
Ne?
Aleyna saklansana.
Ben yaladım ilk önce, sonra sen yaladın işte.
Orçun kapıyı açın burada.
<laughs> Arkadaşlar. Like atın bunun arkadaşlar.